Fuara geldi.
Bak mesela şuradakiler. Gel ben açayım. Aynen bak ben sana
Salatalık abi.
Neleri toplayacağımızı sen söyle Turgut Bey.
Benim adım Maya, yarı Türk'üm yarı Kolombiyalıyım. Bu tohum toplama yerine sevdiğim bitkileri ya da meyveleri biraz sevdiğime göre için geldim ve bütün bu dünya olarak bu bütün her yeri ya da bitkileri sevmek ile umuyorum.
Bugün çocuklara yardım ettik. Seher ben, Seher Teker. Ege Üniversitesi'nde peyzaj mimarlığı okuyorum. Anıl Bey eşliğinde çocuklara hasat konusunda yardım etmeye geldik. Benim için de bir deneyim oldu. Gayet güzeldi. <laughs> Teşekkürler. Sağ olun.
Ben Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğrencisiyim. Mahmut Dağ ismim. Burada Bornova Belediyesi'nin Ata Tohum Merkezi'nde küçük çocuklarla birlikte ilk hasadımızı yaptık mahsullerimizin. Bizden küçük yaşıtlarımıza ata tohumlarımızı güzel tanıttık. Tohumlamanın nasıl olduğunu gösterdik. Maksadımız burada ata tohumlarımızı gelecek nesillere güzelce aktarıp onların da aynı şekilde gelecek nesillere aktarmasını sağlamak.
Ben Adnan Menderes Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğrencisiyim. Ata tohumlarımızın ilk hasatını yaptık. Bunları da arkadaşlarla birlikte ekmiştik zaten. Genç kardeşlerimizle, çocuk arkadaşlarımızla birlikte ilk hasatımızı yaptık. Mutluyuz.
Ben Ahmet Emin Saygılı. Burada meyve toplamaktan çok mutlu oldum. Taze taze meyveleri gördüm. Nasıl olabileceğini de öğrendim. Çok mutluyum.
Toplu mu alacaksınız abi?